Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar. Her hafta olduğu gibi yine canlı yayınımızı başlattık. Bugün de Erfelek'te yazdan kalma bir hava var. E, bir gün bir günü tutmuyor. Gerçekten hava sıcak. Az önce kısa kollu gezenleri gördüm ben. E, değerli takipçilerimiz Erkan Aksu'yla Adım Adım Sinop her pazar akşamı saat onda Tempo T V'de mutlaka izleyin efendim. Şimdi ne yapacağız? Şöyle e, ilçe merkezinden, pazar yerinden güzel görüntüleri sizlerle buluşturacağız efendim. Erkan Aksu'nun YouTube kanalına lütfen abone olun. Amca ne haber? Kameraya el salla. Sen hangi köydensin? Salıköy'ündenmiş. Ee, dediğim gibi pazar akşamı saat onda Tempo T V'deyiz. Adım Adım Sinop. O kadar güzel bir projem var ki değerli takipçilerim. İlerleyen günlerde açıklayacağım. Güzel ee, gelişmeler var Allah'ın izniyle. Seviyorum hepinizi. Boncuk amca ne haber?
Hoş geldin.
Dur, dur kamerayı ön tarafa alayım bir saniye. Sen ne diyorsun? Uzun zamandan beri beni çekmiyor diyorsun.
Önce hoş geldi.
Hoş bulduk. Ne haber?
Önce Yalçın'a selam eder, gözünden öperim.
Biz de selam ederiz.
Turgut abi selam eder, gözünden öperim. E, Durmuş, Kaslı Durmuş abi selam eder, gözünden öperim. Sabri'ye, Sabri, Ferhat, bütün akrabalarıma selam eder, gözünden öperim.
Tamam, biz de selam ediyoruz.
Hadi sana da hayırlı işler.
Hadi kendine iyi bak. İyi günler.
İyi günler kardeşim.
Evet değerli takipçilerimiz, Erfelek Güncel Haber olarak yine yayındayız. Cafer Üst, Celal Üstünbaş, Halime Yalçınkaya, Kemal Koca, Tülay Cafer Korkmaz, Nihat Yanık, Necip Sabuncu, Hüseyin Sarıgül. Erken başladık efendim bugün yayınımıza. Televizyon programı çekimimiz var çünkü, onu halledeceğiz. Şenur Akkoca da bizleri izliyor efendim. Herkese selamlar, sevgiler. Merhaba muhtarım. Hayırlı günler muhtarım. Musa Can Meydanı'ndayız. Rahmetli Musa Can abimizi de yad ediyoruz. Mekanı cennet olsun. Mehmet Avcı, Şenur Akkoca. İstanbul'a selamlar Mürvet Kaya. Merhabalar, merhabalar efendim. Seçkin Öztürk. Bizleri izleyen tüm dostlara sevgiler, selamlar. Erfelek ilçe merkezinden yayınımızı başlattık efendim. Selamünaleyküm babalar.
Aleykümselam Erkan Bey.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hayırlı cumalar abi.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Hayırlı cumalar hepinize. Hayırlı, ne bekliyorsunuz burada böyle?
Muhabbet.
<laughs> Muhabbet sohbet güzel. Herkes izliyor bizi şu an zaten. Erfelek'te bugün hava çok güzel, çok sıcak. Hasan Karadeniz, Nuray Çalık, Hasan Azmi Turan, Erdoğan Baş.
Erdoğan Başdedik, Hasan Azmi Turan, Bayri Aktaş, Nuray Çelik, sağ ol abim, hayırlı günler.
Yeğenim ne haber yeğenim?
Cemil e, Akyürek de izliyor bizleri efendim. Herkese selamlar, sevgiler. Tüm dostlara e, kucak dolusu selamlar. Evet, Erkan Aksu'yla Adım Adım Sinop ekranda da dönüyor şu an. Her pazar saat onda Tempo T V'de efendim. Akşam onda Tempo T V'de. Rafet Orhan Başkanıma da buradan sevgilerimi sunuyorum. Önümüzdeki günlerde kendisiyle de güzel bir söyleşi yapacağız. Onu da ekranlara taşıyacağız inşallah. Mehmet Fahriye Çarıkçı, Fatma Şen, Nuray Çalık, Sebahat Özyaman, Çetin Koldaş, Salih Kocakoyun, Seçkin Öztürk, Nihat Yanık. Merhaba canım. Merhaba amca.
Merhaba.
Veli Kabak. Merhabalar. Ünal Ergün. Merhabalar. Ali Keskin.
Merhaba, merhaba.
Selamünaleyküm efendim.
Hayırlı cumalar.
<laughs> Sağ olun. Merhabalar. Boncuk amcanın balıklarını çekelim canlı canlı.
Teşekkür ederim kardeşim.
Mezgit gelmiş.
Aynen.
Hamsi gelmiş. Zargana var. Taze mi?
Birisi var.
Taze mi balıklar?
Aynen abi, sabah balığı.
Boncuk amca hayırlı işler.
Teşekkür ederim efendim. Allah razı olsun.
İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz.
Aynen, devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Aynen. Merhabalar.
Benim oğlum tabii çek beni görer.
Hadi sal, oğluna el salla. Mesut abi geçmiş olsun. Aramıza hoş geldin. Fatma Sarı, Ramazan Karakuş, Fahri Bozacı, Ercan Diken. Merhabalar yeğenim. <coughs> Sebahattin Özyaman, Fatma Özdemir, Abdullah Açıkgöz, Çiçek Altuner, Erkan Şentürk, güzel projeler çok yakında geliyor bomba gibi. Pazar yerinde gezmeye devam arkadaşlar. Yazmışlar ya benim için pazarda çığırtkanlık yapıyormuşum. Pazar soytarısı yazmışlar bana. Yazsınlar. Görüşeceğiz.
Hilmi Bozkurt, Rafet Bilgiç, Nuray Çelik, Ayhan Şimşek. Hayırlı işler abi, ne haber? Hayırlı günler. Ben şimdi e, öğleden sonra saat bir gibi çekimim var. Televizyon çekimim, uğrayacağım yanına ayrıca. Muhterem Akfındık, Bayrambaş. Evet, canlı yayındayız.
beş yüz liralık yapmaz. beş yüz liralık yapmaz.
Kaç paralık?
beş yüz liralık. O İstanbul'dan, İstanbul'a getiriyor.
beş yüz liralık.
Bak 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 Ünal her şey çok ucuz veriyor.
Evet, ucuz fiyatlar, elli lira kestane, altmış lira duble doksan. Bir duble daha var orada seksen lira. Değil mi Ünal abi?
Ceviz, evet kardeşim, cevizler altmış lira. Ee, işte görüyorsun çeşitlerimiz, armutlarımız var on beş lira. Mum sarısı gibi. <coughs> Çiğ yenilen çikolatamız var. Ihlamur var.
Taze taze diyorsun değil mi?
Evet, hepsi taze taze. Bak hemşire yeğenim geldi İstanbul'dan, amcasına yardım ediyor.
Evet, Filiz Filiz e, İstanbul'da hemşirelik yapıyor kendisi.
Bak şimdi bu ablam benim yıllardır müşterim. Hiç yanlış olmamıştır.
Abi
Evet, paralarımızı da alıyoruz.
pazar günü saat yirmi ikide izledim sizi Sinop, Sinop'ta.
dört yüz, beş yüz bereket versin.
Çok teşekkür ederim abi. Her pazar saat onda Tempo T V'deyiz.
Ha, izledim. Ha.
Sağ ol abi.
Sinop, Sinop'ta pazarda.
Çuvala koyuyor, çuvala.
Evet, aynen. Allah razı olsun. Dayı ne haber? <coughs> Bizleri izleyen tüm dostlara sevgiler, selamlar. Ercan Diken selamlar. Ben gidiyorum. Öğleden sonra T V çekimimiz var. Özellikle geleceğiz yanına.
Tamam Erkancığım, e, sipariş vermek isteyenler, benden kestane almak isteyip de sipariş vermek isteyenler bana her türlü ulaşabilir. Ulaşması için de telefon numaram.
Erkan Aksu'ya ulaşıyorsunuz.
Evet, hiç sıkıntı yok.
Oradan sonra ben Ünal Aydın'a ulaşacağım.
Evet, tamam kardeşim.
Tamam. Ünal abi görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Geleceğim yanına öğleden sonra.
He? Ne zaman istiyorsun?
Asiye Çalışkan. Bizleri izleyen tüm dostlara selamlar. Değerli takipçilerim. Kısa bir yayın yaptık öyle. Ee, dediğim gibi tüm dostlara sevgiler arkadaşlar. Videoyu da paylaşır mıyız? Gerze'ye geleceğim Dursun Ece. Gerze ilçemize de geleceğiz. Hiç merak etmeyin. Talip Özgen. Mehmet Akkulaç. Bura maşallah kestane dolmuş burası. Full.
Full full. Merhabalar efendim, hayırlı günler hepinize. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Şahin neydi Şahin? Ş- Şahin Kaya. Şahin Kaya'ya sevgiler, selamlar. Züccaciye her şey var burada. Geçen hafta kova aldım oradan büyük bir tane. Aynen. kırk lira verdim. Koca kova kırk lira. O kadar ucuz ki.
Peki bu tarafa gördün mü abi? Ne alırsan on lira tezgah.
on lira mı yaptın?
O taraf on lira baştan.
Ne alırsan on lira. Bekliyoruz Şahin Kaya'ya. Haydi bakalım. Sağ ol ablam. Görüşürüz. İzledin mi kendini?
He, izledim izledim.
Tempo T V ekranlarında.
Çekin çekecek.
Selamünaleyküm. Sağ ol abiler. Hayırlı işler. Kolay gelsin reis.
Eyvallah kardeşim.
Evet, pilavlıklar. Pilavlıklar, pilavlıklar, pilavlıklar. Pilavlıklar.
Merhabalar.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, yayını burada bitiriyorum. Bizleri izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. İsimlerini okuyamadıklarım haklarını helal etsin. Çekim var öğleden sonra, T V çekimi.
Şu pirinçleri de çek.
Tekrar tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Pirinçleri de çek.
Erkan'ım kolay gelsin.
Sağ ol abim.
Hakiki baldo.
Herkese mutlu günler.